Merhaba canlarım. Birazcık size doğayı göstereyim. Güneş var ama artık böylece. Oo, tavukların yanına gidelim. Tavukların avlusu var orada. Gerçekten tavukların avlusu var canlarım. İki dönümmüş arazi. Maşallah. Oo, iyi yemek yiyorlar. Çilekler daha. Çilek ekmişler. Buradan güneş. Enginarları hep sağa sola ekmişler. Bakın. Enginarları. Tavuklarımıza bakın. Tavuklara. Ah. <laughs> Ayırmışlar bunları. Bunlar büyükler. Küçükler herhalde şey değilmiş. İki tane tavuk kümesi var. İki tane. Bir tane, aa, enişte tohumları bunlara vermiş. Tavuklar ne varsa yiyor tabii ki. Hmm. Ne yapıyorsunuz siz? Ha, cevizlerin avlusunda, gölgelerinde. Oo, büyük tavuklar orada. Oo. Girsem mi? Cesur beni şey rüzgar. Acaba ısırır mı rüzgar? Korkuyorum şimdi oraya içeri girmeye. <laughs> Rüzgardan korkuyorum. Oradan bakıyor bana vallahi. Rüzgar ta karşıda görünmüyor. Yeri var. Bir tane orada depo var sanırım. Bir tavuk şeyi var. Büyük tavuklar. Şeftali. Arkama alayım güneşi. O maşallah şeftali de iyi şeftali var ya. Bakın bakın. Hmm. İyi var. Odunlu. Hı. Burada patates. Bölüm bölüm ekmişler. Orada soğan. Kuru şey, kuru soğan oluşuyor. Bu ceviz <clears throat> tepesi tutmamış, alttan veriyor. Tepeden tutmamış. Ahududu var bak. Ahududu, ahududu. Hmm, bu da armut ağacı sanırım. Hmm.
Bunlar ne çiçek? Ceviz bu tutmuş.
Kahvaltı zamanı.
O tutmuş. Diğerleri yazık. Kabaklar. Bu ceviz de çok var. Geliyor. Hı hı.
Ali Bey kahvaltı zamanı.
Ali Bey kahvaltı zamanı. Duydu Ali Bey, bekle.
Ali Bey.
Çok bekler. Duydu. Duydu duydu. Ay. Enişte kahvaltıya haydi. Ne yapıyorsun orada? Ne bağlıyorsun yine? Salatalık mı onlar? Fasulye de var. Domates. Heh. Bamya nerede? Bamya görmüyor. <clears throat> Ha, bamya geç çıkıyor. Ha, biber fideleri de var yetiştirmiş. Eniştemin şeye çekirdeklerini atarsın, adam fide yetiştiriyor. Ya sonra da kavga edersin işte. <laughs> Asmalara. Oo. Asmaların bazı yapraklarını düğünden sonra toplayalım, patlıyor abla. Ha, bamyalar oraya ekmişler. Yukarıda dedi ama. Bamyanın fidesini de bilmiyorum ki nasıl olduğunu. Nereye yukarı? Bibere benziyor onlar. Hı, domatesi bibere benziyor. Hiç anlamıyorum ki. Bunlar çiçek. Bunlar biber. Mısır. Aa, en güzellerini almadım. Bakın bakın bakın. Hmm. Bahçenin güzellikleri. Heh. Enişte dereotu getireceğim sen. Böğürtlen. Ha, orada patates de var arada. Pilav ne o, ne ağacı dedi ona, pilav ne ağacı mı dedi, ne dedi bak tam bilemedim. Hmm.
Kaynana dilimi diyorlar, ne diyorlar. Bu meyve veriyor aslında bu. Meyve veren bir çiçek. Evet canlar, burada bu videoyu altı dakika olmuş, kesiyorum. Şimdilik hoşça.